Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Kozal'la ilgili kısa bir teknik analiz çalışmamız olacak. Şirketin takaslarını inceleyeceğiz. Bir de yeni gelen bilançodan bahsedeceğiz. Şimdi şirketin yaklaşık bizim de tahmin ettiğimiz gibi 2.1 milyar TL seviyesinde bir karı geldi şu anda. Şirket hissesinde şöyle bir kar satışları var ama bu birazcık daha çok piyasa koşullarından kaynaklanan bir durum. Şimdi genel itibariyle bakarsak hisse bugün tam 141,5 olan alt desteğimizden, hafif desteğimizden şu an destek almış durumda. Bu bölgenin altında gördüğünüz gibi 135 seviyesi bizim önemli destek seviyemiz olacak kısa vadede. Eğer bu bölgenin üzerinde tutunma, şu 141,5'un üzerinde tutunma sağlanırsa şu saatlerde dış piyasada çok önemli bir bozulma söz konusu değil. Yatay daha çok bir seyir gözlenmekte. Ekonomik koşullar gayet güzel. Bugün bir endeks analizi hazırladım. 9 dakika yaklaşık ama tahvil faizi dahil birçok şeyden bahsettim. Mutlaka izlemeye çalışınız. Önümüzdeki dönemle ilgili birçok mesaj barındırmakta. Şimdi önümüzde hisseyle ilgili 145 bölgesi direnç seviyesi olacak. Küçük yatırımcılar dahil 145 bölgesini takip ediyor olacaklar. Şahinler burayı açtıktan sonra önümüzdeki dönemde 156 bölgesine kadar uzanma potansiyeli taşıyacağı için üşüşme olabilir. Şimdi genel itibariyle baktığımız zaman Kozal Altın'ın piyasadaki dolaşımdaki lot sayısı 45 milyon dolayında. Yani bu 45 milyon lotun en iyi hakim ortağın elinde dahi 6 milyon lot var. Yani oldukça dağınık bir hisse. Bu yüzden hisse takibi, takas analizlerinde birazcık daha zor olmakta ama genel itibariyle yabancının satışının azaldığından bahsetmiştim size. Bu da hissenin birazcık daha 135-130 üzerinde daha da rahat hızlanmasını sağladı diyebilirim. Şöyle tekrar bir göz gezdirmek istersek şöyle Şubat'ın başında neler olmuş? İlk önce oradan başlayalım. Şubat'ın ilk haftasında Bank of America'nın yaklaşık 616 bin lotluk bir alışı oldu 5 günlük işlem gününde. En iyi alıcı pozisyondaydı. Daha sonraki haftada 8. Şubat'ın 8'ini kapsayan hafta 8'inden 12'sine kadar gerçekleşen işlemlerde gördüğünüz gibi Bank of America'nın bir kısım satışı vardı. Bu hafta birazcık daha devam etti bu. Ne zaman büyü bozuldu? Hisse 155 bölgesine uzandığı zaman büyü bozuldu. Yaklaşık aynı hatırlarsanız 144 bölgesinden 145 bölgesinde bir direncimiz vardı, kanal direncimiz. O bölgeden yüklü bir yabancı satışı gelmiş seans içinde ve yaklaşık 7-8 TL birden düşmüştü. Aynı hareketi 155-156 direncinde de gerçekleştirdiler. Aniden bir sarkıma gerçekleşti hissede. Kısa vadede bunların olması gayet normal. Birazcık daha tahta yapısının düzenli olmamasından kaynaklanıyor bu. Şimdi önümüzdeki günlerde hissenin yükselişini bir miktar daha devam ettirmesi beklenir. Şimdi devam eden günlerde net bilanço gelecek. O zaman ben size genel itibariyle tüm aksamdan bahsedeceğim. Şirketin Bilanço analizini yapacağız hafta sonu müsait olursam. Şimdi orada bakacağımız işlemlerde bizim için önemsediğimiz en büyük şey şirketin ne kadarını öz sermayesine eklemiş olacağı, ne kadar gideri var onları değerlendireceğiz. Önümüzdeki dönemde şirketin öz sermaye karlılığı artmaya devam ettiği için hissenin defter değeri de otomatikman düşecek. Bu açığı da kapatmak için hissenin yükselmesi beklenecek. Şimdi hissede bizim ne kadarlık bir potansiyelimiz var derseniz sadece bilanço beklentisiyle, yani gelen bilançonun satın alması zaten hisseyi biz 80-90 liralarda analiz ederken hissenin yükseliş sebebinin bilanço olacağından bahsetmiştik. Şirketin sermayesinin de çok düşük olduğunu daha önce de söyledim size. Yani aslında gerçekten bir elinizde altın bulunduruyorsunuz. Hisse taşıyıcıların için söylüyorum bunu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sermayesi 152 milyon olduğu için bu sermayenin düşük olması hissenin önümüzdeki dönemde diğer grubun üyesi olan hisselerden birazcık daha ayrışmasını sağlayacak. Önümüzdeki dönemde bunları daha net bir şekilde göstereceğim ben size. Şu an sadece bilanço beklentisiyle hisse gitmekte. Kusura bakmayın, biraz sabırsız bir arkadaş galiba. Hissede sermayenin düşük olması sermaye artırımının da önünü açıyor. Bu şirkette gerçekten çok çok ciddi bir sermaye artırım potansiyeli var. İpek Enerji'de ya da Koza A'da bu kadar büyük potansiyel bulunmamakta. Ben bu yüzden diyorum Koza A her zaman marjı çok daha yüksek olacak diye. Ama bazı arkadaşlar ısrarla İpek ile Koza A'yı kötülediğimi düşünüyorlar. Bu şekilde düşünmemeleri için elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama ne yazık ki yetersiz kaldığım yerler var demek ki. Şimdi hissede önümüzdeki dönemde kasamızda gördüğünüz gibi 2020'nin tahmini 7,5 milyar civarında bir kasada nakit olacak. Bu ciddi bir rakam. Bu şirketler bedelsiz sermaye arttırımını muhtemelen varlık fonuna devrinden sonra gerçekleştirme ihtimali çok yüksek görünmekte. Şimdi bu hisse önümüzdeki yıllarda, aylarda, haftalarda zamanı kesinlikle bizim bilme gibi bir şansımız yok. Ama hissenin önümüzdeki dönemde temettü verimliliği ortaya çıkarsa İpek Enerji ve Koza A'nın bundan maksimum derecede faydalanmaya başladıklarını göreceksiniz. Çünkü şimdi temettü verimliliği olmadığı için, temettü dağıtmadıkları için kasada birikiyor bu para. Bunu şimdi muhtemelen sermayesine ekleyecek, şirketlere dağıtmayacaktır diye düşünüyorum ben birikmiş rakamı. Ama bundan sonra zaten temettü ödemesi alacakları için artık Kozal Altın'ın yapmış olduğu bu kar İpek Enerji'nin ve Koza A'nın da kasasına gidecek. İşte o zaman işler birazcık daha değişecek. Hem o grup için hem Kozal Altın için önümüzdeki dönemde çok güzel şeyler olacak. Yani bu hissede sabırlı olmak, hissenin beklentilerine adapte olmak. Bu şirketin sermayesi çok düşük, oldukça düşük. Elindeki mevduat ve toplam kaynaklarına baktığımız zaman bu sermaye çok düşük. Sermayenin düşük olması demek de şirketin lot sayısının düşük olması demek. Siz Türkiye'nin %36'ını çıkartırken Yani Türkiye'nin bu kadar önemli bir şirketiyken ve önümüzdeki dönemde bu rakamın 3 katına çıkması beklenirken, bu oranların 3 katına çıkması beklenirken bu şirkete yatırımcı gelmesi için öncelikle sermaye arttırımı şart. Önümüzdeki dönemde bunları tekrar tekrar konuşacağız. Ama kısa vadede dediğim gibi 141,5'un üzerinde kaldığı sürece hisse tekrar 145'i deneyecek. Bu bölgede bir hafif direncimiz var. Bu direnci aşarsa eğer hisse önümüzdeki dönemde yükselişini 156 bölgesine kadar sürdürmesi beklenir. O bölgeye dikkat edeceğim ben. O bölgenin üzerine çıkarsa tekrar bir analizimiz mutlaka olacak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.